Hollanda Başbakanı Mark Rutte, NATO Genel Sekreteri olarak resmen atandı. NATO'nun internet sitesinde yapılan duyuruya göre, Rutte bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde görevi mevcut Genel Sekreter Jens Stoltenberg'den devralacak. Rutte, NATO Genel Sekreterliği yarışında tek rakibi olan Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in adaylıktan çekilmesiyle tek aday kaldı. Adaylık sürecinde Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa ve Almanya'nın desteğini alan Rutte, Türkiye'nin çekimserliğini de Nisan ayında İstanbul'a yaptığı ziyaretle aşmıştı. Bu ziyarette Rutte, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dostum diye nitelendirerek, NATO'nun güney kanadının Türkiye'ye ve liderliğine ihtiyacı olduğunu vurguladı. Aynı zamanda Ankara'yı bölgesinde ve jeopolitik olarak nüfuz sahibi aktör olarak tanımladı. Türkiye'nin ardından Macaristan Başbakanı Viktor Orban da Rutte'ye olan itirazından geçtiğimiz hafta vazgeçti. NATO'nun duyurusunun ardından Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Halef Selef Genel Sekreterlere teşekkür etti. Bakanlık tarafından yapılan yazılı açıklamada, tüm müttefiklerin muvafakatıyla yeni NATO Genel Sekreteri olarak ilan edilen Hollanda Başbakanı Mark Rutte'yi tebrik ediyoruz. Bu vesileyle, göreve geldiği iki bin on dört yılından bu yana sergilediği başarılı liderlik için Genel Sekreter Stoltenberg'e şükranlarımızı sunuyoruz denildi. Rutte, Hollanda Başbakanlığı görevini devretmeye hazırlanırken, NATO Genel Sekreteri olarak göreve gelen dördüncü Hollandalı olacak. Yeni Genel Sekreter, Batılı devletlerin Ukrayna Savaşı'na müdahil olma ihtimalinin arttığı ve Donald Trump'ın Kasım ayında yeniden Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık koltuğuna oturma olasılığının bulunduğu kritik bir dönemde görev yapacak. Siyasi analistler, Rutte'nin Trump'ı ilk başkanlık döneminden tanıdığını ve beklenmedik şekilde iyi bir ilişkisi olduğunu belirtiyor.